Yuvamız İstanbul. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından megakentin pek çok noktasına açılmış kreş hizmeti veriyorlar. Ee, Silivri'de de o ilçelerden biri. Orada da bu hizmet var. Ancak oradaki şube çocuklara soğuk yuva oldu diyebiliriz. Sık sık hasta ve hatta hastanelik oluyorlar ne yazık ki. Sebebi de ısıtma ve doğalgaz sisteminin çalışmaması. Durum gerçekten acı. Yavuz Oymak ve Kıvanç Tuşbaşı'nın özel haberi.
Benim çocuğum sürekli hastalanıyor. Tuvalete giderken üşüdüğünü söylüyor. Dün de kusmuş. E, hastaneye götürdüm.
Sözde küçük çocuklara sıcacık yuva olmak için açılmışlardı. Kreş hizmeti veren Yuvam İstanbul'un Silivri şubesi hastalığın merkezi haline geldi. Doğalgaz ve ısıtma sistemi çalışmayınca birçok çocuk soğuktan hasta oldu.
Silivri'nin soğuğu belli. Bu soğukta da bu çocukların bu şekilde durması bana göre çok yanlış.
İddia o ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı bu kreşte öğrencilerin ısınma ihtiyacı karşılanmıyor. Öyle ki yöneticileri de bu durumu kabul ediyor. Gerekçe olarak da altyapı sorunlarını gösteriyorlar.
Hava çok soğuk. Tabii çocuklar doğal olarak montlarıyla bu şekilde içeriye giriyorlar. Burada bir sorun yok ama asıl problem içeride. Çünkü iddiaya göre içerisi çok soğuk. Bunun sebebi ise içeride ısıtmanın, doğalgaz sisteminin olmaması. İşte bu sebepten çok sayıda çocuk hasta olmuş durumda.
Bina yapılırken döşenmesi lazım doğalgazın.
Küçücük çocuklar geliyor buraya.
Evet, küçük çocuklar hastalandı işte, yeni getiriyorum, bir haftadır evde çocuk.
Isıtıcı koyun dedik. Maalesef onu da elektrik sistemi kaldırmıyormuş. Çocuklar gerçekten üşüyor. E, montla maalesef ya da içine kalın bir şeyler giydiriyoruz. Öyle gönderiyoruz.
Kreşin soğuk ortamında hasta olup günlerdir okula gidemeyen çocuklar var ve sık sık hastanelik oluyorlar. Veliler defalarca bu durumu yetkililere iletmesine rağmen bir sonuç alamamış.
Çocuklara emanet ediyoruz ve bu şekilde bir karşılık alıyoruz.
Yanıyor mu dedim kaloriferleriniz, yanmıyor dedik.
üç yaşında, dört yaşında ve beş yaşında çocuklar var ve bir sürü de çocuk var içeride. Ee, bu saate kadar yapmaları gerekirdi ve sıcak olması lazım ortamın. Ama maalesef değil. Böyle sürekli hastalanıp duruyoruz.
Ailelerin tek isteği Yuvam İstanbul'un bir an önce ısınması ve çocuklarının artık hasta olmaması.